Merhaba güzel izleyicilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere göstermek için tek yöntemle hem soslu hem yoğurtlu fellah köftesi yapıyorum. Öncelikle 2 bardak ince köftelik esmer bulgurumu leğenime koyuyorum. Ben bulgurumu esmer kullandım. Dilerseniz evinizde varsa beyaz da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bulgurumun yarısı olacak şekilde bir bardak da irmiğimi koyuyorum. Her zaman bu ölçüde yapıyorum arkadaşlar. İrmik her zaman koyduğum bulgurun yarısı olmalı. O şekilde kıvamı çok güzel oluyor. Şimdi şöyle güzelce karıştıracağım. Sıcak suyum da hazır arkadaşlar. Şimdi suyunu koyuyorum. Arkadaşlar ben daha önce hiç suyu ölçüyle koymadım. Hep göz kararı yaparım. Ama size tam ölçü verme adına şimdi bardakla ölçüp de koyuyorum. Önce 2 bardağı suyu koydum. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Az geldi arkadaşlar. Bir yarım bardak daha koyuyorum sıcak su. Ama bu yeterli olacaktır. Şimdi her yerine su değecek şekilde karıştırıp üzerini kapatıp bir 10-15 dakika kadar bekleteceğiz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Yeterli geldi 2,5 su bardağı su. Hemen şöyle ağzını kapatıyorum. Dinlendirdikten sonra arkadaşlar bir bardak şöyle sıcak değil soğuk da değil ılık su aldım. Yoğurmada lazım olabilir diye. Beklediği için ve koyduğumuz suyu çektiği için gördüğünüz gibi biraz sertleşiyor. Önce şöyle güzelce topaklarından ayıracağız kaşık yardımıyla. Normalde irmiği ıslatmıyorlar. Sonradan koyuyorlar. Sadece bulguru ıslatıyorlar. Ama ben ikisini de ıslatıyorum arkadaşlar. Bu yüzden beni eleştirenler muhakkak olacaktır. Ama yıllardır yaparım. Emin olun böyle de çok güzel oluyor. Hatta yoğurma süreniz daha kısa oluyor. Öyle söyleyeyim. İrmiği sonradan koyarsanız daha uzun yoğurmanız gerekiyor. Çünkü o irmiğin biraz yumuşaması gerekiyor. Böyle daha pratik oluyor. Şimdi dolu bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. 3 yemek kaşığı un koyuyorum.
Sırayla baharatlarım, kırmızı pul biberim, karabiberim, kimyonum ve tuzumu ilave ediyorum. İçine bir adet yumurta kıranlar da var. Dilerseniz koyabilirsiniz arkadaşlar ama ben kullanmıyorum. Böyle de gayet güzel oluyor ve kesinlikle dağılmıyor arkadaşlar. Emin olabilirsiniz, yapmadığım hiçbir şeyi size anlatmam. Yıllardır ben bu şekilde yapıyorum ve tavsiye de ederim. Şimdi güzelce şöyle harmanlayacağım önce. Şimdi biraz su ilave ediyorum. Ama çok suya da gerek duymazsınız. Çünkü zaten irmiğim de bulgurum da ıslandı. Koyduğum su yeterli olacaktır. Çok değil, sadece 5 dakika yoğurdum arkadaşlar. Hatta 5 dakika bile sürmedi diyebilirim. Çünkü zaten gayet güzel yumuşak. Ve hemen kıvam alacaktır. Hamurum gayet güzel oldu ve çok güzel toparlandı. Şimdi yanıma yuvarlak bir fırın tepsim var, onu aldım. Dibine biraz un serpiştiriyorum. Yapışmasın diye arkadaşlar. Şimdi hemen elimi yıkayıp geliyorum. Ve küçük köftelerimizi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalan su hala yanımda. Ekstra bir su almadım. Hemen şöyle köftemin kıvamını da size gösterdim. Elime bir parça alıp böyle ince uzun bir şekilde yaptım. Daha kolay hani sıkıp atabilmek için leğenime. Şöyle küçük parçalar halinde. Nohuttan biraz büyük. Tabii ki bu boyutu tamamen size kalmış. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce sıkıyorum. Arada elimi suya batırıyorum ki yapışmasın diye arkadaşlar. Yuvarladıktan sonra tam ortasına parmağımı batırıyorum. Bakın çok güzel oldu. Şimdi tepsime diziyorum.
Bu kısmı biraz zahmetli arkadaşlar. Eğer yanınızda bir yardım edeniniz varsa daha kısa sürede yapabilirsiniz. Ben şimdi 3 kızımla beraber yapacağım. Gizli yardımcılarım, güzel kızlarım. Biz 10 dakikada yaptık. Ben sıkıyorum. Güzel kızım yuvarlıyor. Şimdi kameradan diğer iki kızım sonradan yardım etti. Kameradan dolayı yaklaşamadılar. 4 elden olunca biz 10 dakikada bitirdik arkadaşlar. Bu arada buraya kadar beni izleyen siz değerli güzel izleyicilerimden de ufak bir ricam var. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeden geçmeyin. Beğen butonunu muhakkak tıklayın. Ve eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu videolarımın devamı için sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Videom hakkındaki görüşleriniz, önerileriniz varsa da videomun altındaki yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Çünkü yorumlarınız benim için çok kıymetli, çok değerli. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. Prenseslerimin ellerine sağlık, bana yardım ettiler. Şimdi bir yuvarlak tepsim, bir normal tepsim doldu arkadaşlar. Hemen kaynayan suyumuzu hazır ettim. İçerisine döküyorum. Bu arada köftem biraz daha çıkardı ama kızlarım bu şekilde hamur halinde çok seviyorlar. Birazını da yediler. Afiyet bal şeker olsun kuzularıma. Şimdi bu şekilde hepsini tencereme alıyorum. Su kaynarken koymanız önemli arkadaşlar. Eğer su kaynamıyorsa, yani bu köfteleri koyunca da zaten su biraz soğuyacağı için o bekleme süresinde köfteler birbirine yapışabilir. Lütfen suyunuz kaynarken koyun. Bakın hemen kaynaması durdu bile. Buna dikkat edelim. Şimdi diğer köftelerimi koyuyorum. İşte bu şekilde birleştirince yapışır mı diye korkmayın. Asla yapışmaz arkadaşlar. Hatta şöyle sallayıp koyması kolay olsun diye öne getirdim. Dilerseniz buzlukta da saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde direkt buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Daha önce denedim. Gayet güzel oluyor. Hiç de bozulmuyor. Aklınızda olsun. Şöyle bir gösteriyorum.
Bakın çok güzel görünüyor ve hiçbir şekilde yapışma, birleşme yok. Toplam 7 dakikada, yani kaynamaya başladıktan sonra 7 dakikada pişti arkadaşlar. Ama bu ateşinizin nasıl yandığından dolayı değişir. Mesela bazı ocaklarda canlı yanar, bazı ocaklarda az yanar. Lütfen kontrol edelim. Bulgurların iri veya küçük olmasından dolayı da farklılık gösterir. Bir tane köftenin tadına bakın, pişmişse alın. Şimdi kevgir yardımıyla hepsini alıyorum. Bakın kesinlikle dağılma yok. Birleşme yok. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi haşladığım köftelerimin birazını, yoğurtlayacağım kadarını ayırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi soslu hazırlayacağım kısmı sosunu yapmaya başlıyorum. Öncelikle ocağımın altını yaktım. Yarım bardaktan biraz fazla zeytinyağımı ilave ediyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Arzu ederseniz yarısını domates de koyabilirsiniz. Salçam böyle hafif ısınıp kavrulmaya başlayıncaya kadar şöyle eziyorum. Bakın gayet güzel kavrulmaya başladı. Biz biraz sarımsaklı seviyoruz arkadaşlar. O yüzden 4 diş sarımsağımı da küçük küçük doğradım. Onu ilave edeceğim. Ya sarımsaklı çok sevmiyorsanız bu miktarı biraz azaltabilirsiniz. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Çok az böyle bir çimdik karabiber, kırmızı pul biber ve tuzumu koyuyorum. Salçanız tuzluysa tuz miktarını kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Şimdi şöyle birkaç saniye kavuracağım. Daha sonra ben yazın yapmış olduğum domates konservemi getirdim. Kendim yapmış olduğum. Ama evinizde yoksa domates de rendeleyebilirsiniz. Toplam 5 kaşık domates koyuyorum. Şöyle bir dakikaya yakın güzelce kavuracağım arkadaşlar bu şekilde. Böyle iyice özleşene kadar kavrulacak.
Şimdi böyle bir tutam maydanoz doğradım. Maydanozumu köftenin üzerine koyuyorum. Ve daha sonra güzelce hazırlamış olduğumuz sosu üzerine döküyorum. Sosun çok az bir bölümünü yoğurtlayacağım kısım için ayıracağım arkadaşlar. Evet, bunu ayırıyorum kenara. Şimdi rahat karıştırmak için büyük bir kaşık aldım. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kenara alıyorum ve yoğurtlama kısmına geçiyorum. 2 kase kadar yoğurdun üzerine böyle bir diş sarımsak ezdim. Ama sarımsağım böyle biraz iriydi. Dilerseniz çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra köftemizi yanıma alıyorum. Güzelce yoğurdu üzerine gezdiriyorum. İki türlü de çok güzel oluyor arkadaşlar. Eğer denemediyseniz özellikle yoğurtlu fellah köftesini şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarım çok seviyor. Şu an arkadan beni sıkıştırıyorlar. Anne ne olur çabuk ol diye. Dayanamıyorlar artık, yemek istiyorlar. Siz de muhakkak deneyin arkadaşlar. Şimdi yoğurtladığım köftemin üzerine maydanozlarını gezdiriyorum. Daha sonra kenara almış olduğum sosumuzdan üzerine gezdiriyorum. Hem göze hitap ediyor hem midenize hitap ediyor. Çok güzel bir fellah köftesi oldu arkadaşlar. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü tarifim de böyleydi. Bize afiyet olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.